Günlük dizinin başrol oyuncuları Sıla Türkoğlu'yla Halil İbrahim Ceyhan magazin hattının sorularını yanıtladı.
Bu yoğun çalışmanızda bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sizden başlayalım efendim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor çekimler?
İyi, güzel. Ee, yoğun bir tempoda çalışıyoruz ama çok keyifli. Ee, ara ara tabii ki sıkıntılar yaşıyoruz. Ama her şeye rağmen çok güzel gidiyor her şey.
Sizin için nasıl geçiyor efendim pandemi şartlarında çalışmak?
Evet, bu güzel bir soru oldu aslında. Pandemi şartlarında çalışmak bizim için biraz riskli. Ama aynı zamanda malum korunma şekillerinin hiçbir tanesini uygulayamıyoruz doğal olarak. Ama izleyiciden de bir taraftan ayrı kalmamak adına elimizden gelen bütün enerjimizi buraya akıtıyoruz. Geceli gündüzlü çalışıyoruz. Uzun çalışma saatlerimiz var. Fakat senaryomuzun güzelliği, bizim bu işi gerçekten isteyerek yapmamız ve bu işten keyif almamız bu yorgunlukları, bu pandemi durumunu bir göz ardı etmemizi sağlıyor.
Halil İbrahim Ceyhan haftalık dizi kalitesinde bir iş çıkardıklarını söyledi.
Günlük dizi, haftalık dizi gibi ben ayırmıyorum. Biz bir hikaye anlatıyoruz.
Evet.
Biz haftalık dizilerle aynı kategorideyiz aslında. Yani her gün biz bir haftalık diziyle karşı karşıyayız neredeyse.
Evet.
Ee, ve bunun bize katmış olduğu bir hız var. Onların bir günde veya yarım günde çekmiş olduğu sahneleri biz iki saatte çekebiliyoruz. Çünkü yoğun bir konsantrasyonla bu işin içerisindeyiz.
Ceyhan hayat verdiği Yaman Kırımlı karakteri için efsane benzetmesini yaptı.
Yaman Kırımlı e, bir efsane <laughs> aslında. Şöyle bir efsane, çok zor koşullar altında büyümüş. Annesini babasını belli zamandan sonra kaybetmiş. Ailesine sahip çıkmaya çalışmış. Aileyi baş tacı yapıp bütün kötülükleri, onlara gelebilecek bütün zararları evin dışında tutmaya çalışıp tabiri caizse dışarıya aslan kesilip ama ailesinin içerisinde onları koruma adına bütün her şeyi göze alan bir karakter.
Karakterinizde kendinizde bulduğunuz bazı özellikler var mı hiç?
Var, çoğu özelliği var. Yani Yaman başladığı işi bitiriyor bir kere. Bu çok Halil İbrahim'e özgü bir durum. Yani ben de asla başladığım şeyi yarım bırakmayı sevmem. Çocuklara zaafı var, zayıf noktası. Çünkü kendi çocukluğu da biraz şey geçmiş. Hani çocukluğunu çok yaşayamamış. O yüzden etrafındaki çocuklara olabildiğince hassas davranıp onların nelerden keyif aldığını e, anlamaya çalışan bir karakter. Ben de özel hayatımda çocukları çok severim. Onlarla vakit geçirmekten çok büyük keyif alırım.
Sıla Türkoğlu ise canlandırdığı Seher'in halktan bir karakter olduğunu ifade etti.
Seher aslında daha bizden biri bence. Yaman kadar öyle şey değil, ütopik bir karakter değil. Daha bizden biri, halktan biri. O yüzden de bence seviliyor. Daha sonra Yaman'la karşılaşınca aslında Seher'in hayatı komple değişiyor. Çünkü yani o yaşına kadar, onunla tanışana kadar hiç güçlü olmak zorunda olduğu bir durumda kalmamış. Ama Yaman'a karşı güçlü olmak zorunda, kafa tutmak zorunda. Çünkü ortada bir emanet var. Ortak özelliklerimiz de, ikimiz de hayvanlara çok düşkünüz. O ilk bölümlerde falan vardı. Ee, çocukları çok seviyoruz. Seher de çok şefkatli. Aslında kötü olabilir Ama olmamayı tercih ediyor. İyi davranıyor. Zor durumlarda bile kendi terbiyesi ve ahlakıyla ona güzel bir cevap veriyor. Bu huylarımız benziyor, özelliklerimiz benziyor.
Türkoğlu zaman zaman sette Halil İbrahim Ceyhan'la arasında tatlı çatışmalar yaşandığını vurguladı.
Anlaşamadığınız konular oluyor mu? Dizi dışında veya çekimler esnasında böyle kavga ettiğiniz, didiştiğiniz,
Dizi sette mi? Evet oluyor. Oluyor.
Ne gibi mesela?
<laughs> tabiri caizse anlaşamadığınız.
Senaryo yani evet var.
Ne gibi?
Mesela sahnede ben işte hakim olduğum bir sahne ise e, Halil onun kafasında farklı yorumladıysa ben direkt şey yapıyorum. Hayır o öyle değil. İşte bu böyle olmalı falan, ona müdahale ediyorum. O ona kızıyor. Niye müdahale ediyorsun <laughs> falan. Böyle.
Halil Bey size en çok hangi kelimeyi kullanıyor peki <laughs> o sırada? Yapma dedi ve sürekli mesela. Bir kelime var mı?
Sürekli kullandığım bir kelime var mı?
Benim mi? Ben bu tür şeyleri hayatımdan çıkartırım artık.
Bir dakika.
<laughs> Yani öyle çok bir şey kullanıyorsam o hemen o kelimeyi kullanmamaya başlarım. Hani bir şeye çok fazla odaklandıysam da öyle bir şey yok.
Hiç gelmedi aklıma. Benim var mı?
Yok.
Vardır ya.
<laughs> Var da.
Şey ay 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 işte <laughs> ay.
<laughs> Hangisi o? Ha, evet.
Çok kullanıyor.
Halil İbrahim Ceyhan partneri Sıla Türkoğlu'nu övdü.
İlk böyle uzun soluklu projemde daha önce tecrübesi olan bir partnerle çalışıyor olmak benim için bir ayrıcalıktı. E, zaman zaman ondan öğrendiğim şeyler de oldu bu anlamda. Dolayısıyla ben Sıla'yla çok rahat çalışıyorum. Bir kere oyuncu dünyasını bilirsiniz, e, sıfır egosu var ve e, öğretmeye açık bir insan. Dolayısıyla hani bu bağlamda karşı tarafın da fazlalığı veya eksikliğini görüp optimum noktası neyse bunu dile getirebilecek bir kapasitede. Hani o açıklıkta. Ondan dolayı ben Sıla'yla çok rahat çalışıyorum. Ha, başka bir projede de büyük keyif alırım onunla çalışmaktan.
Sıla Hanım, siz neler söylemek istersiniz Halil Bey için?
Öncelikle teşekkür ederim.
Eyvallah.
Keşke bunları bana da söylesen. Bunu da söylüyor. Ben de tabii ki çok çalışmak isterim. Çünkü dediği gibi yani biz ailemizi görmüyoruz. yedi yirmi dört buradayız.
Evet.
Sadece eve uyumaya gidiyoruz. Yani hiç hiçbir vaktimiz yok, özel hayatımız yok, bir şeyimiz yok. O yüzden burada da kendimizi hani rahat hissetmemiz gerekiyor. Çünkü hep birlikte çalışıyoruz. O yüzden ben de çok şanslıyım. Çünkü dediği gibi biz gerçekten iyi anlaşabilen iki insanız. De- az önce şey söyledim ya, hani ben ona şöyle yapıyorum böyle yapıyorum diye. Onda bile hani şeyiz. Yani o beni alttan alıyor işte ya da ben bir şeye takıldıysam şey yapıyor falan. Birbirimizi güzel idare ettiğimizi düşünüyorum ben set için.
Tabii bunlar oyunlarımızla alakalı, senaryoyla alakalı bir durum.
Evet yani set içinde şeyle alakalı, senaryoyla ilgili. O yüzden ben de isterim tabii ki Halil'le tekrardan çalışmak. Bir sinema olur, dizi olur.
İki sevilen oyuncu haklarında çıkan aşk yaşadıkları yönündeki iddiayı da yanıtladı.
İkimiz de kariyerinin başında iki insanız ve yani özel hayat kalsın ya, hani bize özel kalsın, hani başkası olur, o olur, bu olur, yani buna konuşulmasın. Biz sadece işimizle gündeme gelelim istiyoruz. Onun için çabalıyoruz. O yüzden yani bu konular biraz şey.
Yani biz bu karakterler, bu hikaye içerisinde Göstermesi gereken performans neyse içtenlikle bunu gösteriyoruz. Dolayısıyla bu pozitif enerji eminim izleyiciye de geçiyor.
Tabii.
İşte o farklı bir durumu yansıtıyor olabilir. O konuyu da zaten çok konuşmuyoruz.
Haziran ayında sezon arası vereceklerini belirten ikili tatil planlarından bahsetti.
Haziran gibi sanırım ama.
Haziran.
Tatil planları yapıldı mı? Tatil yapacak mısınız? Veya Türkiye'de mi olacaksınız?
Ee, birkaç işle alakalı şeyler var. Hani eğer onları denk getirebilirsem ben kendi adıma onları yapmaya çalışacağım. Çünkü kısa bir ara vereceğiz sanırım biz.
Evet. Ben koşa koşa İzmir ailemin yanına <laughs> gideceğim. Çok özledim onları.